Herkese merhaba. Uzun zamandır video çekemiyordum. Nasılsınız? İnşallah keyifler yerindedir. Ben bu ara çalışmıyorum. Yani bu ara dediğim artık işten çıktım. Çocukla ilgilenmek, işte evin işleridir vesaire derken günler <laughs> ışık hızıyla geçiyor. Arada bir tabii ki de çok sıkılıyorum. Evde aşırı bunalıyorum. Zaten hava da çok sıcak. Sıcaktan bunalıyoruz artık. Dışarıda çıkamıyoruz. Anca işte akşamları yürüyüşe falan gidilebiliyor. Onun dışında evde artık sıkıntıdan patlamak üzereyim. Zaten bu bir YouTube'a dönüş videosu olacak galiba. Geçen de bunun gibi bir video attım. Fakat o süre zarfında çalışıyordum. Çalıştıktan sonra video çekmeye pek vaktim olmadı. Efendim? Mama anneciğim. <laughs> İşte video çekmeye pek vaktim olmuyordu ve artık YouTube'un bu düzensiz video atmamdan dolayı çok sıkılmıştım. Ve bir süre ara vermek durumunda kaldım. Yani öyle canım istedi, <laughs> ara verdim diyebilirim. Onun dışında YouTube'a geri dönmemin sebebini birazcık söyleyeyim. İşte dediğim gibi o süre zarfında çalışıyordum. Ondan sonrasında benim babaannesi bakıyordu Kıvanç'a. <laughs> Babaannesi bakıyordu. Onlar yazın memlekete gidiyorlar, kışın yazın memlekete gidiyorlar, kışın da İzmir'de duruyorlar. O zamanlar işte memlekete gidecekleri dönemlerdi. Ben de işten çıkmaya karar verdim. Çünkü çocuğa bakacak kimse yoktu. Benim annem çalışıyor. Anneannem desem zaten yaşlı ve artık Kıvanç'a bakmaya kafası kaldıracak durumda değil yani, bakamaz. O sebepten dolayı kreşe vermeyi de düşünmedim. Açıkçası anne sevgisi daha iyi olur diye düşündüm. Böyle işte artık evdeyim. Çocuğa bakıyorum. İş güç falan derken de zaten canım sıkılıyor bazı zamanlarda evde. Bu canım sıkılmasın diye dedim tekrardan bir <laughs> YouTube'a başlayayım. En azından benim için bir eğlence olur, benim için bir iş olur dedim. O sebepten yine video çekmeye devam edeceğim. Önümde gördüğünüz Kıvanç'ın da açtığı iki tane büyük kitabım var. Bu kitapları ben bunu anlatacağım yani bu videoda. İlk bir geri dönüşümü anlatmak istedim.
Şimdi de bu iki kitabı size göstermek istiyorum. Alacak annelere de fikir olur diye düşünüyorum. Yakından da göstereceğim size. Bu iki meşhur kitap diyeyim artık. Çünkü Instagram'da falan sürekli hikayelerde gördüğüm kitaplardı bunlar. Birisi hayvanlar kitabı, içinde hayvanlar var. Bahçedeki hayvanlar, evdeki beslenecek hayvanlar falan diye. Bölümlere ayırmışlar. Ve sorularla desteklemişler bunları. Soru soruyorlar. İşte çocuğunuzun cevap vermesini istiyorsunuz siz de bu sorulara. Ve diğeri de genel şeyleri içeren bir kitap. Onda da bölümler var yine ayrıyetten. Yine dediğim gibi göstereceğim ben size. İşte Kıvanç şu anda 2 yaşına girecek. Yani Kasım'da 2 yaşına girecek. Daha konuşamıyor. Anne bile diyemiyor. Anneye bağ diyor. <laughs> Bu konuşamadığı için bu sorulara biz tabii ki de cevap veremiyoruz. Ama mesela diyorum ki anneciğim diyorum ahtapot nerede? Ona cevap veriyor. Köpek balığı nerede diyorum. Onu söylüyor. İşte inek nerede? Nasıl ses çıkarıyor? Evet anneciğim mö diyor. Bu şekilde işte. Soruyorum. O da ona da cevap vermesini, göstermesini istiyorum. Biz şu an bu şekilde çalışıyoruz. Birazdan da zaten Kıvanç'la birlikte size buna nasıl baktığımızı da gösteririz. Yani bizim nasıl çalıştığımızı da gösteririz. Evet anneciğim, inek. Hı hı.
Mama.
Hatta şu an gösterebiliriz bile.
Mama.
Kim mama yiyor anneciğim? İnek mi mama yiyor? Evet bir tanem. Peki burada çiftçi hangisi? Çiftçi hangisiymiş bebeğim? Göster bakalım. Evet annem, aferin sana. Peki ördekleri gösterir misin? Evet. Nasıl ses çıkarıyorlar? Evet, öyle ses çıkarıyorlar. Peki şöyle çevirelim bakalım. Burada kurbağa nerede? Evet, kurbağa. Bu arada elindeki ekmek de en sevdiği. Böyle ekmeği kemirmeyi tek başına böyle çok seviyor. <laughs> Kurbağa nasıl ses çıkarıyor? Ha, zıplıyor. Evet anneciğim, haklısın. Peki bu ne?
Ayı.
Ayı, evet.
Ayı.
Ayı diyebiliyor, baba diyebiliyor.
Ayı.
Anneye ba diyor, anneanneye, babaanneye, işte amcaya, hepsine ba diyor.
Mama.
Evet, o köstebek anneciğim. Ha, özür dilerim, bu porsuk. Ha, yer altına saklanmış, evet. Peki bu ne? Bu ne? Hayır, onlar ayı. Neyin üstündeler?
Ayı.
Neyin üstündeler?
Ayı.
Bu ne? Şu.
Bak.
Ağaç. Ağaç da bakayım.
Aç.
Evet anne.
H.
Zürafa hangisi? En uzun boylu hayvan. Evet. Aslan nerede? Aslan. Ha, o da küçük aslan. Doğru. Nasıl ses çıkarıyor?
O.
Evet. Maymunlar nerede? Onlar nasıl ses çıkarıyor?
Evet anneciğim. Biz bu şekilde çalışıyoruz. İşte ben soruyorum, o da hayvanları gösteriyor ya da diğer kitaptakileri gösteriyor. Bu şekilde. Birazdan o zaman size Kıvanç'la çalışmamızı gösterdiğime göre birazdan kitapları da yakın olarak inceleyebiliriz. Hem alacak annelere de fikir olur. Evet, şimdi kitapları yakından inceleyelim isterseniz. Burada hayvanları bakalım önce. Bölümlerden ikişer tane soruları okuyayım ben size. Burada hani hangi soruları sormuşlar, neye cevap vermelerini istemişler onu görmüş olursunuz. Burada evde bölümü var. Mesela minikler süt emiyor, kimmiş onlar bakalım diyor. Burada aşağıda iki yavru kedi var. Hangi hayvan evinde seninle yaşayabilir? Tavşan mı, deve mi yoksa koala mı demiş. Burada aşağıda tavşan diyor. İşte bahçede kısmı var. Binlerce ayağım yok ama yine de çok ayağım vardır diyor. 40 ayak. Burada da bugün yerde sürünerek gidiyorum ama çok yakında dönüşüm geçirip uçabileceğim. Ben kimim? İşte tırtıl. Denizde kısmı. Kıskaçları olan bu hayvan yan yan yürür. Peki adı nedir? Yengeç. Çiftlikte kısmı. Mö diye bağıran bu yavruya ne denir? Onun çıkardığı sesi taklit edebilir misin? İşte buzağı. Ormanda kısmı. Toprağın altındaki bu kuytu yerin adı nedir? Yeraltı yuvası. Savanada. Dünyadaki en uzun hayvan hangisidir? İşte zürafa. Derisi çizgili olan hayvan hangisidir? Çita mı yoksa zebra mı diye soru sormuş. Buzullarda olan kısım. İşte baba deniz gergedanı ve yavruları burada. Lekeleri aynı olan iki yavruyu bulabilir misin? İşte iki deniz gergedanı, onları bulmasını istemişler. Son kısımda olağanüstü hayvanlar kısmı. Burada da kesesinde yavrusunu taşıyan hayvanın adı nedir? Kanguruyla yavrusu. Bu hayvanlar kısmı bu şekilde. Olağanüstü hayvanlar bölümüyle bitirmişler bunu. Böyle sorular var. Çocuğunuza işte cevap vermesini istiyorlar. İlişki kurdurmayı da öğretiyorlar. Çok güzel bir kitap bu yüzden. Bu da diğer genel olan kitap. Burada oynuyorum başlığı var. Küçük tekerlekli ayakkabılara ne denir? Paten. Giyiyorum kısmı. Bu papyon ne renktir diye soruyor. Kim yüzünü boyayıp askılı bol pantolon giyer? Palyaço. Burada da yine aynı şekilde altta cevaplarını gösteriyorlar. Yiyorum kısmı. Su içmek için kullanılan küçük kaba ne ad verilir? İşte bardak. Duyuyorum kısmı. Hapşırırken hangi sesi çıkarırız? Sen de bu sesi çıkarabilir misin? Duyularım. Donmuş bir su küpüyüm. Ben neyim? Oh çok soğukmuş yazıyor burada da. Gözlemliyorum. Bu çizgili hayvanın adı nedir? Zebra. Ya da hangi hayvan daha iri diye sormuş. Sayıyorum kısmı. Küçük çocuk kaç parmağını gösteriyor? İşte 4 parmak. Ya da burada biberonlardan mı yoksa bebeklerden mi daha çok var? Say bakalım.
Keşfediyorum kısmı, bu da en son kısım bu kitabında. Yıkanırken kullandığımız köpüren temizlik maddesinin adı nedir? İşte aşağıda yine yazıyor, sabun. Ve son olarak da uzaya gitmek için hangi ulaşım aracı kullanılır? Bu şekilde sorular sorarak çocuğunuzun cevap vermesini istiyorlar. Böyle bu kitaplarda bu şekilde. Böyle. Bugün çektiğim videomda YouTube'a geri dönüş olarak bir video çekmek istedim. Ayrıyetten bu internette sürekli paylaşılan çok meşhur, yararlı Büyük Sorular kitabını sizinle birlikte detaylı incelemek istedim. Bunu alacak annelere de bir fikir olsun istedim. Çünkü ben ilk bunu alacağım zamanlarda YouTube'da falan da acaba içeriğinde ne var, hangi sorular soruluyor diye çok merak edip YouTube'da da araştırma yapmıştım. Bu şekilde alacak anneler de inşallah videomu izler ve faydalı bir video olur sizin için. Şimdiden videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.